Altı, altı, yedi, sekiz. Bir yirmi sekiz tamam. Evet, çalabiliriz ki başkanım. Ali Bey lütfen teşekkür ederse.
Ee, tabii ki bu virüs e, ülkemizin e, başına bir bela oldu ama çok şükür Kayseri'mizde bir sıkıntımız yok. E, bugün de Sağlık Müdürlüğümüz, Sağlık Bakanlığımız, Sağlık Müdürlüğümüz e, test yapıyor. İnşallah sonuçlarını yarın alırız. E, bugüne kadar e, bir sıkıntımız olmadı. Bugünden sonra da olmamasına gayret ediyoruz. İş yerlerimizde dezenfekteli şekilde çalışıyoruz. Burada da bakanlığımız bize destek olacak inşallah. E, virüs testi yaptığından dolayı da teşekkür ediyorum Sağlık Müdürlüğümüze. E, toplam sayı altı yüz bayan kuaförü. E, bugün gelecek arkadaşlarımızın sayısı yüz yüz elli kişi bugün geldi. E, yarın e, serbest, pazar günü serbest. Arkadaşlar vergi levhası e, cebinde olarak zaten Emniyet Müdürlüğümüzün de haberi var bu konudan. E, gelip testlerini yaptıracaklar. E, tabii ki süreç bizim için zor geçti. Yani altmış gün dükkanlarımız, iş yerlerimiz kapalı kaldı. E, bu altmış gün içerisinde esnafımız biraz tabii ki çok sıkıldı, tedirgin oldu. Biz günlük kazanç e, elde eden insanlarız, onunla geçinen insanlarız. E, bu yirmi bir Mayıs'tan sonra açıldı dükkanlarımız ama e, şu an için e, iyi mi? Değil. E, müşteri gelmeye korkuyor. E, biz ne kadar tedbir aldıysak Allah razı olsun. E, belediyelerimiz, belediyelerimiz e, bütün şeylerimizi dezenfekte yaptı. Hala da haftada iki sefer yapıyor Kocasinan, Melikgazi, Büyükşehir Belediyelerimiz. E, esnafımız her şeyi önlemini aldı. Tek kullanımlık havlular, peçeteler, e, dezenfekte aletleri e, dükkana girdiğin zaman. E, randevu sistemde çalışıyoruz. E, bundan dolayı da inşallah e, bu süreci atlatacağız.
Merhaba. İyi yapmışsınız.